Sensin tek derdim. Yo. Okay, yeah. Kırılan bardak olsa bile tekrar aynı olmaz. Kırık kalplerden beklenmemeli yüksek performans. Ve sormaz bana kimse nasılsın diye. Niye bu böyle değişmez terane, yine kakar başıma menkıbe bekle. Cevaplarım sorularınıza ters, evet ben raple kelimelerime mana denizi denebilir ve çevir terse. Beklentilerini gecikmeyle karşıladım, vurdular yıkılmadım bu kayıp memlekette. Son gülümseme limandan el sallar biten masal. Bu hikayenin sonu çöpte, sen ateş çakar ve gidersin. Dönüp bakmadan silersin gözün yaşında bir gemi yüzdürensin. Özlesen de özlemedim o gelsin diyenlerin kalplerini taş zanneder herkes. Bir drama filmi gibi bir uçak içinde başka memleketlere giderken gözünde yaş, yastığında kaç gecen uykusuz geçer, omzunda yok artık bir baş. Sensin tek derdim, ölümüne gidelim hadi bu gece karavela. Rap'in bir denklem mi? Rof nega sarati meredi rapi zivanada. Sensin tek derdim, ölümüne gidelim hadi bu gece karavela. Rap'in bir denklem mi? Rof nega sarati meredi rapi zivanada.
Ya İnsanoğlu çeşit emmiş, lafına güven olmaz artı sessiz akar yürek yakar, safına güven olmaz. Sen de adımlarını sağlam atla, düşmeyesin tuzağa. Biz de kaçabildiğimiz kadar kaçacağız ihanetten uzağa. Bir çığlıktır duymaz kimse ihanetin sesini, düğümlenir boğazına ve sonra keser bütün nefesini. Acı ile hasret ile beslenen aşk bahçesini bir tek ihanet kurutup da kuru bir çöle dönüştürür. Sıkıntılar yaşantımızın esası, şeytan aklı rehberiydi kaçtı sevgi esansım. Benziyor yaşam dediğin işinde iyi bir kevaşe. Param varsa sana da yapar burada en kral muamele. En öpüşken dudaksın ve en sevişken ten. Hüzünlüdür şu sensizlik, gam tadı gecem. Güvenilmez adamlarla inanılmaz kadınların yatağında terliyor aşk. İşimde gücümdeyim.
Sensin tek derdim, ölümüne gidelim hadi bu gece karavela. Rap'in bir denklem mi? Rof nega sarati meredi rapi zivanada. Sensin tek derdim, ölümüne gidelim hadi bu gece karavela. Rap'in bir denklem mi? Rof nega sarati meredi rapi zivanada.